Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 20 Ocak 2021 Çarşamba. Milyonlarca New South Wales vatandaşına 100 dolarlık kupon dağıtılacak. Covid-19 tecritleri sonrasında ekonomiyi canlandırma adına milyonlarca New South Wales vatandaşına birkaç hafta içinde ağırlama mekanlarında, kültürel kurumlarda ve diğer işletmelerde harcanmak üzere 4 adet 25'er dolarlık kupon dağıtılacak. Dine and Discover adlı teşvik programına 18 yaş ve üstü her vatandaş katılabilecek ve işletmelerde bu kuponları kullanabilecek. Pilot program Şubat başında Sydney The Rocks ve Broken Hill'de başlayacak, ardından Şubat sonunda Northern Beaches, Sydney CBD ve Council takip edecek. Elde edilecek verilere göre Mart ayında eyalet genelinde 30 Haziran'a kadar sürecek dağıtım yapılması bekleniyor. Sağlıkta en yetkili isimden yurt dışı seyahat koridoru açıklaması düşük riskli ülkelerle yakında başlayabilir. Avustralya'nın en yetkili tıp uzmanına göre Avustralya düşük Covid-19 bulaşma oranlarının görüldüğü diğer ülkelerle seyahat koridoru başlatmanın eşiğinde olabilir. Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Paul Kelly yetkililerin yakında Yeni Zelanda ile çift yönlü seyahat koridoru başlatmayı umduğunu açıkladı. Yeni Zelandalılar Ekim'den bu yana Avustralya'ya karantinasız girebiliyor fakat Avustralyalılar için aynısı söz konusu değil. Avustralya Açık Tenis Turnuvası ile bağlantılı vaka sayısı artmaya devam ediyor. Victoria eyaletinde otel karantinasındaki 3 yeni vakanın daha Melbourne'da devam eden Avustralya Open Tenis Turnuvası ile bağlantılı olduğu bildirildi. Sağlık ve Toplum Hizmetleri Bakanlığı Salı günü yaptığı açıklamada üst üste yerel vaka tespit edilmeyen gün sayısının 13'e ulaştığını bildirdi. Ancak aynı gün otel karantinasında tutulan yurt dışından gelen yolcular arasında 4 vaka daha tespit edilirken Victoria Başbakanı Daniel Andrews bu vakalardan 3'ünün Avustralya Açık'la bağlantılı olduğunu söyledi. 14 yaşında Anzak törenlerine saldırı planlamıştı. Britanya'nın en genç teröristi serbest bırakılacak. Avustralya'daki polis memurlarını öldürme planını hazırlayan Britanya'nın en genç teröristinin hapishaneden serbest bırakılabileceği hükmüne varıldı. Yalnızca RXG olarak tanımlanabilen hükümlü Sevdet Besim adlı bir cihatçıya 2015'teki Anzak Günü geçit törenine saldırı düzenlenmesi için talimat verdiği şifreli mesajlar gönderirken 14 yaşındaydı. Amerika ve Avustralya arasında sosyal medya gerginliği. Amerika, Avustralya'dan haber kaynaklarına ödeme yapılmasını öngören sosyal medya yasa teklifini geri çekmesini talep etti. Basına yansıyan haberlere göre Amerika Başkanlık Ofisi İcra Dairesi'nden gönderilen mektupta Canberra yönetiminin iki Amerikan şirketine haber kaynakları için ödeme yapmaya zorlayacak yasa teklifinden duyulan endişeye dikkat çekildi.
Sağlık personeline getirilen istifa izin ve emeklilik yasağı kaldırıldı. Sağlık Bakanlığı'nca 81 ilin sağlık müdürlüklerine personelin yıllık izin, istifa, emeklilik durumundaki yeni düzenlemelere ilişkin yazı gönderildi. Buna göre Sağlık Bakanlığı personeline kamu sağlık hizmetini aksatmayacak şekilde yıllık izin ve ücretsiz izin verilebilecek, emeklilik talebinde bulunan personelin işlemleri yerine getirilecek. İstanbul'da baraj doluluk oranı %30,52'ye yükseldi. Son dönemdeki yağışların etkisiyle İstanbul'da baraj doluluk oranı artmaya devam ediyor. İSKİ'nin verilerine göre İstanbul'da baraj doluluk oranı dün itibarıyla %30,52'ye yükseldi. %20'nin altına gerilemesinin ardından yağışlarla birlikte artan baraj doluluğu son 10 günde yaklaşık 11 puan artış kaydetti. İngiltere'de Covid-19 tedavisi görüp taburcu edilenlerin neredeyse üçte biri 5 ay içinde tekrar hastaneye kaldırıldı. Yeni bir araştırmaya göre İngiltere'de Covid-19 tedavisi görüp taburcu edilen hastaların neredeyse üçte biri 5 ay içinde tekrar hastaneye kaldırıldı. Henüz hakem değerlendirmesinden geçmeyen araştırma aynı zamanda Covid-19 tedavisi gördükten sonra hastaneden taburcu edilen 70 yaş altındakilerin ve etnik azınlık grubu mensuplarının çeşitli organlarında problemler görülebildiğini tespit etti. Güncel döviz kuruysa şöyle: 1 Avustralya doları 5 Türk lirası 72 kuruştan, 77 Amerikan sentinden ve 63 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklığına gelince Canberra 27, Sydney 24, Melbourne 25, Adelaide 33, Brisbane 27, Perth 30 derece olması bekleniyor. Bir sonraki bültenimizde yeniden görüşmek üzere. Esen kalın. Gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız bizi Facebook hesabımızdan da takip edebilirsiniz.